Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli Müslümanlar, malum Türkiye'deki Müslümanlar çok kıymetli bir yolculuğa çıktılar. Haksız yere zulmen esir edilmiş olan ablalarını, teyzelerini ve minicik körpe evlatlarını kurtarmak için bir gayret ortaya koyuyorlar. Ancak bu sürecin işlemesinde bazı sıkıntılar oluyor. Biliyorsunuz bazı hikmetsiz kardeşlerimiz var. Bu kardeşlerimizin yapmış olduğu farklı çalışmalar ya da atmış oldukları bazı yanlış tweetler ya da atılan tweetlere yapılan yanlış yorumlar süreci baltalayabiliyor. Malumunuz olduğu üzere hikmet doğru bir sözü doğru bir zamanda, doğru bir mekanda ve doğru bir uslupla söyleyebilmektir. Rabbimiz ne diyordu Kur'an-ı Kerim'de? وَمَنْ يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ اُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا. Kime hikmet verilmişse ona büyük bir hayır verilmiştir. Evet, belki yaptığımız eleştiriler kısmen doğru olabilir. Bu noktada bu işin kompedanlığını yapan abilerimiz bazı hatalara düşebilir. Belki sizin tasvip etmeyeceğiniz yanlış adımlar atabilirler. Ama atılan adımlar şirk olmadığı sürece, açık bir haram olmadığı sürece, bid'at olmadığı sürece, yani bize göre göreceli olarak hatalı olduğunda burada bizim hikmete uygun hareket etmemiz gerekiyor. Eğer hikmete uygun hareket etmeden yanlış bir tweetle, yanlış bir yorumla, yanlış bir sayfa açmayla Allah korusun bu süreci baltalarsak bu süreç bize değil, bu süreç orada zulüm altında inim inim inleyen rafizi kafirlerin binbir türlü hakaretlerine maruz kalan iffetli bacılarımıza zarar verecektir. Bakın, söylediğiniz söz, attığınız tweet, yaptığınız yorum doğru olabilir. Ama bu doğru olan tweetinizi veya yorumunuzu doğru bir zamanda söylemeniz lazım. Doğru bir yerde kullanmanız lazım. Doğru bir üslupla ortaya atmanız lazım. Eğer siz bu maslahatı gözetmezseniz yaptığınız bu şey doğru bile olsa hikmetsiz olacaktır. Allah müminlere hikmetli olmalarını emretmiştir. O nedenle Allah rızası için eğer kalbinizde birazcık merhamet, vicdan, birazcık adalet ve insaf varsa hikmetli davranın kardeşlerim. Söylediğiniz sözleri doğru zamanlarda, doğru mekanlarda, doğru bir üslupla söyleyin. Doğru kimselere söyleyin. Yanlış yerlerde yanlış kimselere söylemeyin. Siz böyle yaptığınızda dediğim gibi biz değil, bu işin altında ezilen, inim inim inleyen, zulme maruz kalmış olan o yaşlı teyzelerimiz, o ablalarımız ve o çocuklarımız etkilenecektir. Bu yanlıştan onlar en fazla pay sahibi olacaktır. O nedenle Allah rızası için gelin bu yaptığımız hikmetsizlikten vazgeçelim. Hani Türkçe'de şöyle bir söz vardır ya, gölge etme başka ihsan istemez. Evet, belki bu sürece yardım etmek istemiyor olabilirsiniz ama bizim sizden ricamız bu yolda bize gölge olmayın. Biz gölge olmazsanız vallahi sizden başka bir ihsan beklemiyoruz. Gölge etmeyin, yanlış tweetlerle ablalarımızı üzmeyin, onların kalplerini tan etmeyin. Bu bize yeter, biz başka bir şey istemiyoruz.